Merhaba hanımlar, İğne ve Örgü YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hanımlar, gördüğünüz gibi daha önce bu modelimi sayfamda paylaşmıştım. Yaka ve kol kesimini isteyen arkadaşlarım oldu. Onun için elimde modeli hazır örerken yaka ve kol kesimini de sizlerle paylaşmak istedim. Modelimizin adı Çamdalı modeli. Şu ara kısımlarda ise bal peteği modeli var. Modelim, e, yeleğim otuz sekiz beden olacak. Yeleğimi ben üç numara şiş ile örüyorum. E, ipimin renk kodu ise iki yüz yetmiş bir. Şöyle göstereyim, bakın iki yüz yetmiş bir. Şimdi yaka ve kol kesimi yapalım beraber. Başlayalım. Ben normalde iki buçuk numara şiş ile örüyorum yelekleri. Bu yeleği iki üç numara şiş ile örüyorum. Şöyle şişlerim uzun olduğu için biraz zor olacak gerçi. Kenarları vuruluyor onun için. Bal peteği modeli daha önce sayfamda paylaşmıştım. Var, bakabilirsiniz. Ee, bal peteği modeli altı ilmekten oluşuyor normalde. Ben buraya dört ilmekten başladım. Biraz oyalayıcı bir model. Modeli anlatmaya gerek yok. Sayfamda anlattım. Bakabilirsiniz. Şimdi koltuk kısmına kadar bu şekilde devam edelim. Çamdalı modeli böyle ilmeklerden, orta kısmı ise üç ilmeği keserek oluşan bir model.
Eğer eliniz sıkıysa üç numara şiş ideal. Eğer eliniz benimki gibi biraz gevşek ise iki buçuk numara şiş ile örmenizi tavsiye ederim. Evet. Şimdi modelimi belli bir uzunlukta ördükten sonra on bir veya on iki model uyguladım. Sonrasında iki düz, iki ters lastik olarak modelimin bel kısmına bu şekilde uyguladım. Siz dilediğiniz gibi kendinize ölçerek modeli yapabilirsiniz. Şimdi modelimizi buradan giderken kuracağız. Buradan sekiz tane, iki, dört, altı, sekiz tane model sayarak lastik olanlardan buraya kadar örelim. Burada modelimizi uygulayalım. Burada sekiz, iki ters, iki düz kalana kadar örmeye devam edelim. iki, dört, altı, sekiz. sekiz ilmeğimiz şöyle kalmış. Bakın buna göre ayarlama yapabilirsiniz. iki, dört, altı, sekiz ilmeğimiz. Bakın sekiz, iki ters, iki düz olarak saydık, kalmış. Şimdi modelimizi kurmaya başlayalım. Şimdi modelimizi kuracağız ama bir sıra, birkaç sıra daha böyle öreceğiz. Bal peteği modeli şu şekilde. Ona göre de ondan sonra yakamızı kesmeye devam edeceğiz. Şimdi ben modeli uygulamaya başlayalım. Dediğim gibi bu dört ilmekten oluşan bal peteği modeli. altı ilmekten oluşuyor normalde. Şöyle gördüğünüz gibi ilmeklerin yerini değiştirdim. İkisini de düz olarak ördüm. Bu taraftan da iki ilmeğimi şöyle yerini değiştirdim. Bunları da düz olarak ördüm. Orta kısma bir tane ters ilmek. Buraya da yine ikinci bal peteği modelimizi uygulayalım. Bu sırayı bu şekilde bir ters ilmek, dört ilmekten de bal peteği modelimiz olmak üzere bu şekilde uygulayacağız.
Üçüncü modelimiz. Bir ters ilmek, aralara bir ters ilmek, bir ters ilmek, bir bal peteği modeli. Bu taraftan da aynı şekilde. İlmeklerimiz biraz sıkı olduğu için, üç numara şiş kalın olduğu için ben biraz sıkı yaptım. Onun için ilmekleri almakta zorlanıyorum. Siz dediğim gibi iki buçuk numara şiş ile örebilirsiniz. Düz ilmek. Bu taraftan da düz olarak ördüm. İki ilmeğimi, kalan iki ilmeğimi de ters olarak ördüm ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi modelimin arka yüzünde bütün ilmekleri gördüğüm gibi öreceğim. Düzleri düz, tersleri ters örüp geleyim. Evet, ön tarafa geldim. Yaka kısmından kesme işlemi yapmadan koltuk kısmına kadar örelim. Dediğim gibi bu model biraz oyalayıcı. Onun için kamera önünde örmek de zor oluyor. Yaka kesimi yapmayacağımız için bu şekilde koltuğa kadar örüp geleyim. Lastik olan kısmı da örelim. Ne kadar dikkat etsem de yanlardan çarpıyor.
Şişleri. Evet, şimdi koltuk kısmına kadar ördüm. altı tane model bal peteği modeli uygulamışız buraya. Bakalım, kontrol edelim tekrar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane model uyguladık. Şimdi devam edelim modelimizi örmeye. Bir miktar bu modeli öreceğiz. Yaka kesimi, kol kesimi yapmadan modelimizi örelim, devam edelim. Aralara bir ters ilmeğimiz var. Bal peteği modelinin şöyle iki ilmeğimizi yerini değiştirerek örüyoruz. Bir tane ters ilmek. dört tane bal peteği modelinden örüyorum. Bir tane ters ilmek. Modelimizin her sırasında işlem var. Onun için sadece arka kısımları kamera arkasında örüyorum. Ön kısımları ise sizinle beraber. Evet, gördüğünüz gibi birinci modelimiz şu şekilde çıktı. Biz otuz sekiz beden olduğu için yeleğimiz yarım model kestik. Bir tanesini bütün, bir tane yarım kestik. Eğer siz büyük bir beden örecekseniz daha derin, e, kol kesimi yapabilmek için buraya kadar gelmeniz gerekir. Daha iki modeli hepsini kesmeniz gerekir. Şimdi arka kısmı örüp geleyim. Gördüğünüz gibi birinci bal peteği modelimizi uyguladım. Şimdi birkaç sıra şurada gördüğünüz gibi şöyle üç veya dört sıra bal peteği modelimizi yapalım. Eğer beraber örüyorsak siz de örün, ben de öreyim. Sonra zaten düz bir kesim olacak. Hem de yaka kesimini şöyle beraber keseriz. Ben birkaç sıra daha örüp geleyim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi bir, iki, üç bal peteği üç model olarak uyguladım. Şöyle açıp kapalım. Şu orta kısımlardan sayabilirsiniz. üç model uyguladım. Şimdi koltuğumuzu kesmeden önce mezurayla ölçelim.
Aslında ben ölçmüyorum ama arkadaşlar soruyorlar. Gördüğünüz gibi elli bir santim. Şöyle yakadan aşağıya kadar elli bir santim. Şimdi artık yaka ve kol kesimini yapabiliriz. Şimdi burada üç tane modelimizi keseceğiz. üç tane modelimizi de kol kısmına doğru bırakacağız. Baştan modellerimizi bir örüp bir kestim. Şöyle hem ördüm hem kestim. üç tane modelimizi bir, iki, üç şuraya kadar keseceğiz. Siz dediğim gibi eğer büyük bir beden örüyorsanız daha derin bir kol oyuntusu da yapabilirsiniz. Bu otuz sekiz kırk beden olduğu için bu kadar yeterli. İpimizi kırmamak için arka taraftan kesme işlemine devam ediyorum. Şöyle iplerimizi bir, iki, üç şuraya kadar keseyim. Dümdüz bir kesim yaptık. Şimdi artık bir, iki, üç, üç modelimizi kestim. Şöyle diğer kalan üç modelimizi devam edelim, örelim. Yaka kısmına kadar arka kısmı öreyim, ön kısma geleyim. Yaka kısmına da kesmeye devam edelim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi koltuk kesimini düz bir şekilde kestim. üç tane modelimizi kestim. üç tane modelimiz de kol boyunca devam edecek bu modellerimiz. Şu yakada gördüğünüz gibi bu şekilde öreceğiz. Şimdi yaka kesimine şuradan başlayacağız. Yaka kesimimizi şuradan yapacağız. Beraber yakamızı da keselim. Bal peteği modelimizi eğer isterseniz ayrı bir şekilde çekeriz. Şu şekilde biraz örmesi meşakkatli bunu.
İki tane ilmeği önce içe, kenarlardaki ilmekleri sonra dışa alarak bal peteği modelimizi bu şekilde oluşturuyoruz. Dediğim gibi eğer isterseniz ayrı bir şekilde de çekim yaparız. İki ilmeğimizi içe, iki ilmeğimizi dışarıya. Bu şekilde oluyor bal peteği modeli. Bir tane ters ilmeğimi ördüm, doladım. Çamdalı modelimizi ise sayfamda var. Başlama kısmı bakabilirsiniz. Evet, şimdi yaka kısmımızı ördük. Modelimizi ördük. Çamdalı modelimizi. Bir tane de petek modelimizi yakadan devam ettiriyorduk. Onu da ördüm. Bir tane ters ilmeğim var orta kısımda ördüm. Şimdi modelimizin ön tarafındayız. Şimdi iki tane modelim vardı. Bakın. İki tane düz ilmeğim vardı pardon. Şu şekilde iki ilmeğimi birden kestim. Bu şekilde yaka kesimine de başlamış oldum. Artık arka sıradan öreceğiz. Ön sıradan iki ilmeğimizi keseceğiz. Bu şekilde yaka kesimine de başlamış olduk. Şöyle göstereyim. Şuradan keseceğiz. Düz bir çizgi yapacağız buradan yaka kısmından. Bu modellerden kesme işlemi yapmayacağız. Yaka kesim, kol kesimini de şu şekilde zaten kesmiştik. Ben bir miktar daha büyüteyim, öreyim. Yaka kesimini de size göstereyim. Başka bir işlemimiz yok. Sadece iki ilmeğimizi ön taraftan keseceğiz. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi yaka çizgimiz de belli olmaya başladı. Kol kesimini zaten yapmıştık. Düz bir kesim yapmıştık. Yaka kesiminden de yaka kısımlardan değil, şu modelin bittiği yerden bal peteği modelinin şu dip kısmından kesme işlemine devam ediyoruz. Bakın gördüğünüz gibi tam buraya geldim. Şöyle iki ilmeği birden kestim. Şu şekilde ön tarafta kesim yapıyorum. Bir sıra arkadan örüp bir sıra öne geldiğimiz zaman bu şekilde bir kesim yaparak ilerliyorum. Bu şekilde ta ki burada ilmek kalıncaya kadar kesme işlemine devam edeceğiz. Şöyle göstereyim sizlere de. Şu şekilde <clears throat> Telefonum netlemiyor bugün hava kapalı olduğu için. Şu şekilde bakın şuradan belli oluyor zaten. Şurada birkaç tane e, ilmek kalıncaya kadar kesme işlemine devam edeceğim. Son halini iğne ve örgü Instagram hesabımdan e, bakabilirsiniz. Bu şekilde kesme işlemimiz bittikten sonra yeleğimizin diğer tarafında aynı şekilde kes, kesme işlemini devam edip bitireceğiz yeleğimizi. Bugünkü videomda bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.